Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Ee, bugün neyi konuşalım? Bugün yeni bir konu konuşalım. Bugün dil eğitimini konuşalım. Yabancı dil eğitimini konuşalım istedim. Çünkü ülkemizde yıllardır kendi yaşamımızda da gördüğümüz gibi e, çocuklarımızın eğitim sürecindeki en önemli sorunlardan biri yabancı dil eğitimi arkadaşlar. Yabancı dil eğitimi ülkemizde ücretli özel okullarda ya da ücretli kurslara göndermediğiniz sürece çok da e, kaliteli eğitim verilemiyor diyemeyiz ama ailelerimizin e, yabancı dil eğitimi üzerine anlayışlarının çok da bilinçli ve çok da istekli olduğunu söyleyemeyiz. Aslında her çocuk e, istediği noktada her koşullar ne olursa olsun e, bir dil eğitimi alabilir, kendini geliştirebilir. Teknoloji çağında olduğumuz bu dünyada bir sürü programlardan yabancı dil eğitimi alma fırsatımız var. Ben mesela e, bir program yükledim ve dilimi az az geliştirmek istiyorum. Çünkü bir yabancı dili öğrenmek arkadaşlar çok önemli. Bir lisan bir insan demek diye bir deyim var arkadaşlar. Gerçekten e, mesleki yaşamım boyunca o kadar çok büyük eksikliğini hissediyorum ki bunun fark, e, farkına varmıştım ama hep bir, bir zaman bulamamıştım. Ama artık e, onda bir hedef belirledim ve dilimi geliştirmeye başladım. Ve her, her gün çok fazla değil, on dakika on beş dakika telefonuma yüklediğim o programla yabancı dil eğitimi, yabancı dilimi geliştirmeye çalışıyorum. Çünkü e, bunda neden e, bu artık ka, e, katı bir karar aldım? Çünkü gördüm yani YouTube'da diğer e, gezginleri izliyorum arkadaşlar. Yani Afganistan gibi böyle dağlık bölgelerde çok gelişmiş dediğimiz ülkelerde insanlar e, e, hepsi ortak İngilizce konuşabiliyor. Biz ülkemizde neden böyle e, çatır çatır bu dili konuşamıyoruz? Çünkü aile konusunda biz ebeveynler konusunda çocuklarımızı yabancı dil eğitimi konusunda çok önemsemiyoruz ve çok da üstüne durmuyoruz. Onun için çocuklarınızın yabancı dil eğitimi alması ve geliştirmesi konusunda destekleyin. Bence bir üniversiteden mezun olmak kadar değerli bir lisan bilmek, bir dil bilmek. Onun için bugün bunu konuşayım istedim. Kısacık bir video çekeyim dedim. Bundan sonra böyle kısacık kısacık sizlere böyle mesajlar verip sık sık video çekmeye çalışacağım. Lütfen çocuklarınızın dil gelişimi konusunda, lütfen arkadaşlar lisan gelişimi konusunda çocuklarınızı destekleyin. Bu dediğim gibi teknoloji dünyası çok gelişti. Çok güzel programlar var. Yüklüyorsunuz ücretsiz böyle. Her gün on dakika on beş dakika çalışmakla üç dört senede çok güzel lisanını geliştirip ve belli bir noktaya gelebilir.
Dil, e, bir insan dil bilmesi en önemli bir çocuğun gelişiminde özgüvenini arttıracak en önemli etkinliklerden biridir. Çünkü niye? Yani bir dili biliyorsunuz ve farklı ülkelerdeki ortak dil olan İngilizceyi mesela öğren, öğrendiğinde çocuk kendine karşı özgüveni yükselecektir. Kendine karşı güveni yükseldikçe ve e, daha çok daha çok hedefler koyarak hayatta başarılı olmasını sağlayacaktır. Lütfen arkadaşlar, çocuklarınızın dilini geliştirme noktasında onları destekleyin. Siz ebeveyn olarak belki kırk yaşındasınız, belki elli yaşındasınız ama yani sizler de çalışmaya başlayın ve çocuklarınıza örnek olmaya çalışın bence. Ben de elli yaşlara gelmiş bir birey olarak e, yaşım geçti demiyorum ve dil öğrenmeye devam ediyorum. Üniversitedeki aldığım e, dil becerimi daha çok geliştirmeye ve konuşabilecek, böyle pratik yapacak düzeye getirmek için gayret göstermeye başladım. Sizler de gayret gösterin arkadaşlar. Lütfen e, bir lisan bir insan demek. Çocuklarınızla e, bir lisan öğrenmesi, hele bugün de bu ekonomik e, sorunlar yaşadığımız süreçlerde çocuklarınız yurt dışıyla bağlantı kuracak. Belki e, yurt dışından daha iyi fırsatlar çıkacak. Belki yurt içinde farklı uluslararası şirketlerde iş fırsatı bulma olanağı doğarak e, gerçek anlamda çocuğunuzun daha çok gelişmesini sağlayabileceksiniz. Onun için lütfen lisana önem verin. Çocuklarınızın yabancı dili gelişmesi için arkadaşlar lütfen fırsat verin. Herkese, hepinize iyi akşamlar. Bugün çocukların üzerindeki lisanın ne kadar önemli olduğunu konuşmaya çalıştım. Bir lisan bir insandır arkadaşlar. Lütfen çocuklarınıza e, dilini geliştirmek için destek olun. Çok büyük kaynaklarla az, böyle ayarlamanıza gerek yok. Böyle ufacık internetteki gigabaytlarınızla arkadaşlar, fırsatı olanlar bir telefonla yükleyip çocuğunuzun lisanını geliştirmeye fırsat bulabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Lütfen çocuklarımız en az ortak dil, dünyada ortak dil olan İngilizceyi konuşabilsin ve e, uluslararası düzeyde e, yeni çevreler ve yeni umutlar sağlayabilirsin. Yeni bir lisan öğrenen bir çocuk o, o hayata umutla bakar ve kendisi noktasında daha iyi başarılar elde etmek için çok büyük bir adım atacaktır. Hepinizi seviyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.